Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Volkan, yanımda Atakan var. P U B G oynuyoruz.
Evet.
Şimdi Military Base atlayacağız.
Evet.
Siz arkadaşlar like atana hediyelerimizden yollayacağız.
Ve abone olana küçük küçük hediyelerimiz var. Küçük küçük.
Ve ama I D'nizi yazmayı unutmayın yorumlara.
Arkadaşlar abone olun, like atın.
Yoksa atamayız.
Şey, bin, bin abone ve bin like olunca arkadaşlar hepinize uçak bile göndeririz. Para geliyor ya. Hepinize uçak bile gönderebiliriz yani. Ama her şey size bağlı. Bize abone ve like atarsanız size hediyelerimiz olacak. Bir de I D'nizi yazmanızı istiyoruz. Böyle bir büyük bir geniş bir aile olursa size adımızı göstereceğiz. Uzatmayayım ben yine. Hadi bakalım. Allah'ım inşallah adam yoktur. Şöyle kapıya doğru gideyim.
Bizim önümüze gelen bir tane kişi var. Evet.
Ya.
Yo yo gitti gitti yes. Bizim önümüzde. Loot yapıp hemen.
Tekiz tekiz tekiz.
Hocam.
Lütfen hemen bas. Hemen basacağım ben. Hiç zaman kaybı yok.
Hemen rush.
Hız hız hız. Hiçbir şey yok. Kafayı yiyeceğim. Abi hiçbir şey yok. Hep tabanca.
Bir dakika.
Tüfek. Hep de tüfek çıkıyor ya.
Evet baksana bana nasıl sana kaç çıktı.
A K M. Tamam, bittiler şimdi.
Gidelim mi?
Basıyoruz.
Bir dakika ya, ben de bir silah bulsaydım.
Tamam. Hmm, M on altı.
İşaretledim mi, aldım mı?
İşaretledim.
beş elli altılar aldın değil mi?
Hayır.
Alsana ya.
M on altıyı alsana.
Yok, ben sana şeye gittiğim için alamadım.
Tamam, ben de M on altıyı aldım.
M yirmi dört.
Ben M on altıyı aldım, sana vermeyeceğim.
Verme verme, gerek yok.
Alsana.
Zaten gerek yok, dur.
Hemen abi hemen. Adamlar ölecek, adamlar kaçıyor. Kill kaçıyor.
Ya bunu nasıl açıyorlar ya? Adam.
Info info.
İnfosu yok.
Nasıl yok?
Göremedim çünkü.
<laughs> Hiç görememiştim vallahi, öldürdün. Kimi öldürdün?
Ya görememiştim.
Ben bunu yapmak istiyorum abi. M dört on altı çıkarsa benim, tamam mı? Tamam mı? Bak anlaşalım. Şimdi gel arkadaşları da öğreteyim. Arkadaşlar bakın buralarda ne var? Kediler var değil mi? Değil mi?
Gördüler.
Bu kedi Bakın şimdi bana. Bu kedi buraya bakıyor.
Bir dakika onu ben yapayım hadi.
Tamam.
Bu kedi buraya bakıyor.
Bu kedi de buraya bakıyor. Ya yanlış yaptım.
Bir dakika ben yapayım.
Ve sonra bu sandık açılacak. Yine yanlış yaptım.
Yanlış. Bırak bana. Hadi ya. Çok gidiyor be. Scar çıkarsa benim.
Ya ver ben yapayım ya.
Dur dur ben de sen yapayım.
Dur. Son. Tamam. Açılmalı sandık.
Bunun ayaklarıymış.
Aynen. Ben de onu fark ettim. Açıldı sandık.
Açılmadı.
M dört çıkarsa benim de.
Evet al.
Arkadaşlar mumya olduk. Olamaz. Olamaz.
Gel Rush. Ama bende M on altı var. Başka bir şey lazım. Şu benim o zaman.
A K M vereyim.
Marked a location. Hmm. İyi.
Haydi bakalım.
Kar doksan sekiz alır mısın?
Yok ya. Ben sevmiyorum.
Bende M yirmi dört var.
Hı. Ee, adam yok hani. Hani adam. Gel hadi biraz. Biraz.
Coşalım mı diyorsun?
Bir coşalım ya.
Bir dakika ben bir tane seriyle ne yapabilirim? Tar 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 yapıyor bu. Tamam hadi gidelim.
A K M vereyim diyorum, anlamıyorsun.
Yok gerek yok A K M'ye.
Hadi bakalım. Adam varsa lütfen bize gelsin. Adam. Adam. Adam yok. Moralim bozuldu.
Hiç kavrulu gitmiyorum ben ya.
Ben de.
Dümdüz. Ben ah ses her senin sesinmiş.
Allah. Benim sesim. Allah Allah diye gidiyoruz vallahi.
Gitmiyoruz.
Ne çıkarsa.
Oradan fişek çıkıyor hadi bakalım. Kapı açık değil mi?
Aynen ya orası. A M dört. Oh. iki M dört var, A K M'yi bıraktım.
Uy, Scar. Ya.
Oo.
Adamım ya. Arkadaşlar altın Scar'ımız lan.
Arkadaşlar yorumlara yazın. M dört, M dört yüz on altı mı iyi, Scar mı iyi?
Yüzde Scar M dört yüz on altı banlandı.
Ay bence M dört yüz on altı daha iyi. Bana göre öyle.
Ama bana göre değil, ne yapacaksın?
Ee, şey de bana göre değil.
Ne?
Scar da bana göre değil. Ne yapacaksın?
Bir şey yapmayacağım.
Ben de.
Hı.
Hı. Ve benim iki tane lazerim var. A K M'yi bıraktım istersen.
Yeter orada skorum mu?
Bak çatıları ben lootlayayım, aşağıları sen lootla.
Bak ya.
Biz de arkadaşımla öyle yapıyorduk. Hadi hadi.
Arkadaşını kandırabiliyordun.
Nerede lan bu? İnfosu.
İnfosunu veriyor.
Marked a location.
İnfo verildi, deliklerden geçmiyordur.
Sıktım sıktım. Sıktım ben bir kere. Bot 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 dal. Ya beni bekler misin? Hadi beni bekle.
Yatırdım aşağı. Komutan.
Neden beni beklemiyorsun?
Çünkü beklenmezdim. Sis mi attın? Körlük attın.
<laughs>
beş elli altı bıraktım biraz.
Yapış abi lootla yapış.
M dört ve ve dört X.
Uzi. Ne?
Hadi aldım.
Arkadaşlar Uzi affetmez ama almadım. M dört affetmez şeyi.
E
Arkadaşlar M dört desenine baksanıza.
ben gösteriyorum dur. iki M dört almış o.
Evet ben M dört çok seviyorum.
Benim Scar desenim ve M yirmi dört desenim. Bak. Scar ve M yirmi dört desenime bak.
Bir de çantası da var. Benim de çantam var.
Hadi. Abilere selam, tartışmaya devam.
Allah. Gelin lan. Aa drop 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 drop. Drop nerede biz orada? Aa burada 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 ben korkuyorum, sen gel. Hızlı gel.
Hızlı geliyorum.
Arabayla gelsene. Neyse arkadaşlar canı sıkılıyor, ben araba bulayım. Arkadaşlar bakın sizin için ne yapıyorum. Yolumu geri çektim. Onun için bir like bir abone.
Marked a location.
Eee.
<laughs>
Bir de yol istemiş.
Evet. İyi yapmamış mıyım?
Yapmamışsın.
Allah Allah. Sen şu an böyle gitmen de iyi değil.
Evet. Şimdi gidiyorum.
O da var.
A V M çıkar sen alabilirsin, ben sevmem.
Ben de A V M. Avuk çıkarsa ben de ama.
Tamam. Ben Scar'ım iyiyim zaten.
Ne, ben de M dördümle.
Hı. O zaman neden e, o avuka geçiyorsun?
Çünkü A U G'u da seviyorum.
Çünkü e,
Arkadaş sorun dersin. A U G mu daha iyi, Groza mı?
Aa Groza.
Hay A U G.
Groza. Tabii sen avuku seviyorsun.
Tamam.
Ben de avuk seviyorum ama Groza diyorum.
Evet. Ama tamam lan arkadaşlar belirlesin.
Arkadaşlar yoruma yazın.
Lütfen. Lütfen.
Avuk diyecekler.
Evet.
Google'dan bakacağız arkadaşlar. Kim doğru bildiyse ona
Onu öbür videoda söyleyeceğiz. Ama öbür video için lütfen o otuz demeyeyim de on like on abone.
evet onlar yeter.
Bak atmazsanız öbür video gelmez.
Daha Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar. Roblox çekeceğiz. P U B G çekeceğiz.
Buggy.
Brawl Stars çekeceğiz.
Başka oyunlar mı denesek mi acaba?
Bedwars oynarız arkadaşlarla birlikte.
Bak. Aa evet. Blockman Go oynarız.
Bedwars oynarız arkadaşlarla birlikte.
Gelirlerse.
Lütfen gelin.
Neredeler? Nerede drop? Ay.
Burada burada arkamızda, tam arkamız. Tam arkamız.
O bak ya, tam arkamıza çıkıyor.
Ama onun lootlamış olabilirler.
O zaman biz de lootlarını alırız. İlla ki drop bizim.
Lootlarını nereden bileceksin? Hangi son?
Oyunun sonunda illa ki gelecek.
Yani.
Onu söyleyeyim.
otuz dört kişinin arasında bir kişi lootladı. Ben, ben lootlayacağım. Kaskım yok. A V M.
Benim kaskım yok, almam.
A V M çıktı ya, ben almayacağım.
Almalıyız ama içimizden birisi. Aldım gittim. M yirmi dört alsana.
Tam ben de eminim.
Dur.
Aldım da iki mermi yok.
Dur attım.
İki kursunda ben ne yapabileceğim acaba?
İki değil, yüz iki tane attım.
Ha. Tamam ya. yüz iki tane de atmadın. Tabii doksan küsürdür.
Allah.
Tamam. Şimdi nereye gidecek?
El, el.
Drop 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 at drop at abisi. Drop at.
Adamlar da yok ya.
Vallahi ya, adam olsun bari.
Öbür videoya benzin alacağız sensin, tamam mı? Benzin alacaksın.
Abi hayır, köprüden geç.
Hangi köprü daha yakın?
Miyate'ye gidelim. Nova köprüsü. Nova'ya gidelim mi?
Nova'ya gidelim gidelim.
Alan orada çünkü herkesin de oradadır.
Ay.
Çok özür, çok özür, çok özür.
Ee, adamlar sende nerede çıkacak?
Demedim. Adamlar bence Nova'da çıkabilir çünkü Nova alan içi. Şey military base yarısı alan dışı.
Ama bir de böyle bir şey var. Çıkmazsa çok canım sıkılacak. Habire arabayla olmaz. Arkadaşlar sizin canınız sıkılıyorsa yazın yani.
Aynen.
Eğlence park atarız daha iyi. Hem eğlenirsiniz de.
Hangi modu attığımızı arkadaşlar belirleyecek.
Tamam.
Hangi modu istiyorlarsa arkadaşlar biz onu atacağız.
Bir köprüye bakalım abi. Uçtan bakan var mı diye. Araba.
Araba! Çıktım. Çıktım arkadaşlar.
Ah bak.
Aa!
İyi.
Uf, uf.
Uy.
Uf, arkadaşlar gördünüz mü?
Uy. Uy, yirmi dört lira oldu.
Arkadaşlar M dört, M dördün mermisi bitti.
Oh.
M yirmi dört aldım.
Adamsın. Hayırdır baba?
Hayırdır baba?
Ya Scar kötüymüş.
Ne yaptınız oğlum?
<laughs> M yirmi dört varmış.
Yargı modon baba pro.
Ben öleceğim he. Dur. İki tane sağlık çantam var.
Tam dedim sen kaşınıyorsun ama. Gidelim. Ay altı x falan var mı?
Aa. Baba bu ya. Yok. İki.
Ne yaptı baba bu ya?
Anı anı.
Bot senin ben.
Bot birisine bakıyordu.
Birisine bak evet. Hadi ben alabilir miyim? Senin kilini mi çaldı?
Vallahi benim kilimi çaldı bot.
Keşke bot senin kilini çaldı.
Arkadaşlar bot benim kilimi çaldı. Öyle bir şey var mı ya?
dört x alacağım mı?
altı x.
Bana bir A V M var.
Şeyim var.
Ne?
Neydi on? Ay.
Arkadaşlar üç x mi? iki x mi?
üç x.
Ama tamam hadi. Ama üç x ben çok kullanamıyorum. Çok sekiyor bende.
Ama iki x de çok kötü. Ay ben ne yaptım ya?
O M yirmi dört atışı nedir ya?
Hadi beni bir göstersene. Beni bir gö- Bakın arkadaşlar. Burada böyle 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 taradım. Mermi bitti. Şöyle geçtim. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Kalktım düz yaptım. Adama geldi. Böyle bir şans olabilir mi ya?
Olabilir. Oldu, bak oldu bile. Oldu bile.
<laughs>
<laughs>
Mermi çok ya.
Ya araba izini haritada görmedim. Sesini duydum.
Ben araba izini haritada gördüm. Ben de sesini duymadım abi. Ben arabada bakıyordum. Lazerle. Aa drop mu? Vallahi drop. Uçağım şimdi iki tane attı.
Dur dur uçağı böyle değil. Böyle sıkılır.
A V M mermi harcama.
Görmüyor musun?
Benim var doksan iki tane.
Ya da kalmış çok az kişi. Bize de ne kadar denk gelecek ki?
Gelin şimdi Toros'ta gidelim.
Sensin.
Arkadaşlar bakın.
Nova. O köprü Nova'dakiler gelecek. Git.
Vallahi. Ha ben mi?
Evet.
Ben de iki saatte seni bekliyorum.
Bir camdaki vardı ya, camdaki, camdakini ben aldım.
Arkadaşlar sizin için öyle yaptım. Ay camdakini ben aldım. Ben baydım camdakini.
Ben de sıktım camdakini.
Sen ne de kendi önündekine sıkmıyorsun da camdakine sıkıyorsun.
Ne bileyim ben. Ama Scar çok kötüymüş, onu öğrendim. Hadi biraz içeri soksana.
Herhalde arkadaşlar Volkan'ın kendi önündeki öldürdü herhalde.
Evet evet beni kendi önümdeki öldürdü. Şöyle biraz, biraz. Ta sen bana bırak.
Ama da araba gelmez arkadaşların canı sıkılır.
Tamam. Ama köprü pususu eğlenceli ya. Arkadaşlar öbür
altı x'im var arkadaşlar, görsün diye atayım mı?
at.
Arkadaşlar sizin için. Her şey sizin için.
Vermeyeceğim.
Verme.
dört x attım.
Aha. Arkadaşlar her şey sizin için.
Arkadaşlar öyle öyle köprü pususundan sıkılıyorsanız
Yorumlara yazın artık. Şu anda yeni kanal açtığımız için daha yeni.
evet.
Kanal, bilmiyoruz daha.
Evet.
Daha bilmiyoruz.
Arkadaşlar ben araba gelince videoya bastırırım.
Bence gidelim aga, benim de canım.
Arkadaşlar canınız sıkılmasın diye size bir bak yapın. Canım sıkıldı senin de.
Ya benim de canım sıkıldı, hadi gidelim şuradan.
Dur dur bak yapalım biraz.
Tamam. Ne yapacağız?
Yat sen. Dur dur dur.
Yatamıyorum.
Hayır dur. Yatarsın ha. Vardı. TikTok.
Yatılmıyor.
TikTok'ta yatılıyordu. Bak oraya yatıyorlar, kamyon içine giriyorlardı.
Evet ben de öyle bir şey izledim de.
Neyse ya gidelim, benim de canım sıkıldı.
Vallahi canım sıkıldı ya. Arkadaşlarımızın da canı sıkılmıştır.
Ama arabanın canı çok az ya.
Arabayı taradık abi.
Ben hiç taramadım. Ben sadece camdakini vurdum biraz.
Ben ben camdakini ben de vurdum.
Ben sadece biraz camda... Aa drop.
Drop Allah Allah Allah.
Ben biraz camdakine vurdum zaten hiçbirine vuramadım ki. üç x atayım mı? Ben iki x çok seviyorum.
Araba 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 işaretleyeceğim. Infolayacağım.
Watch out!
Ama ilk bir biz drop'u basalım. Avuk çıkarsalım. Ben de avuk abi
Ada bana iki x'i ver. Let's go. Basabilirsin.
Na aa.
<laughs> Tamam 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 dur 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 dur. iki x atsana bak çıkamıyorum ben de. üç x attım.
Ana üç x üç x arkadaşlar ben üç x'e bayılırım.
iki x at.
Attım iki x.
Ben iki x çünkü çok severim. Senin elinde gördüm de iki x.
Hmm.
Söyle ben de rushlayalım, canımız sıkıldı.
Vallahi arkadaşlar canım sıkılmasın. Sonra böyle doldururken benim de canım sıkılıyor.
Burada değil mi araba?
Önünde ya. Sanki bir tane adam da gördüm. Adamlar oraya girmiş ha.
Evet. Bir dakika benzin bittiyse o benzin de yok. Ha benzini var. Dur abi de bize atarsa.
Bence drop'a gidelim aga. Arkadaşlar canı sıkılır burada onları ararken.
Bence de. Arkadaşlar geldik. E, bayağıdır onları aradık. Yoklar. O zaman let's go.
Bayağı aradık ama. Şimdi biz giderken de çıkarlarsa.
Evet. Miata'yı lootladık da.
Lütfen yaptık.
Şimdi canı sıkılmasın diye videoyu durdurduk. Nerede? Yok nerede? Top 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 top. Ay.
Arkadaşlar sizin için tekrar basacağız onlara.
Bulaşmayacaktınız.
Basmayacak biz oğlum biz. Siz.
Ulan.
Bir tane vurdum söyleyeyim.
Helal.
Yatırdım. Abi dürbün atamadım.
Oha!
Uy.
Adam sprey attı arkadaşlar.
Dur ne sprey attı? O canı kırmızı.
Abi.
Canı kırmızı.
Ya canı kırmızıymış.
Ay bildir diyorum. Dur ne vardı? Ne var? altı x mi ne var? Ne var?
Mini.
Minisi var ama bize şeyle sıktı.
Abi bu ne solo attı? Arkadaşlar altı x'e hiledir. altı x sprey atamaz yani.
Atar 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 atar.
Nasıl ya?
Ersin atıyordu.
Arkadaşlar Ersin hile ya. Abi gel çıkalım.
Ama onuncu oldu ki.
yirmi altı artı aldım.
Arkadaşlar bay bay.
Hoşçakalın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın kesinlikle.